Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda sosyal öğrenme kuramı ile ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Daha çok soru çözüm ve konu anlatım videosu için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bugünkü sorumuza gelecek olursak. 6 yaşındaki Berna ve ailesinin yaşadığı apartmanda karşı dairelerinde yaşayan komşularının bir yavru kedisi vardır. Berna kendi dairelerinin kapısını açtığında karşı dairenin açık kapısında bekleyen yavru kediyi görür. Kediyi sevmek üzere evden çıkarken annesi kapıya gelir ve kediyi görünce panik ve korku içinde Berna'yı içeri alıp kapıyı kapatır. Farklı ortamlarda da annesinin kedilerden kaçındığını gören Berna zamanla kedi gördüğünde korkarak kediden uzaklaşmaya başlar. Berna'nın kedilere karşı bu davranış değişikliği aşağıdaki sosyal öğrenme kavramlarından hangisine örnektir? Arkadaşlar hemen seçeneklerdeki kavramları hatırlayalım. Dolaylı ceza. Öğrenenin gözlediği kişiye verilen cezayı almamak ya da o kötü durumda kalmamak için gözlediği davranışı yapmamasıdır. Dolaylı duygu, insanların başkalarını gözleyerek bazı duyguları öğrenmeleridir. Korkma, sevme gibi. Kendi başlarından doğrudan bir yaşantı geçmediği halde başkalarını gözleyerek korkmayı, sevmeyi öğrenmeleri gibi. Dolaylı pekiştirme, öğrenenin gözlediği kişiye verilen pekiştirece ulaşmak için gözlediği kişinin modelin davranışlarını sergilemesidir. Sembolleştirme kapasitesi, düşünme ve dili kullanma becerisidir. Gerçek dünyaya ilişkin bilişsel temsilcilerdir arkadaşlar. Bandura'ya göre, sosyal öğrenme kuramına göre insanlar dünyada gerçek nesnelerle değil de nesnelerin zihnimizde oluşturduğumuz sembolleriyle etkileşime geçerler. Buna düşünme becerisi dememiş, sembolleştirme kapasitesi demiştir Bandura. Ve son olarak öngörü kapasitesi, bu da geleceği tahmin edebilme ve planlayabilme becerisidir arkadaşlar. Bu açıklamalar ışığında sorumuza geri dönelim. Arkadaşlar bakın, Berna bir annesinin kedilerden korktuğunu gördükten sonra ne yapıyor? O da zamanla kedi gördüğünde korkarak kediden uzaklaşmaya başlıyor. Kendisi olumsuz bir şey yaşamadığı halde başkasını gözleyerek kedilerden korkmayı öğrendi. Yani dolaylı duygu arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.